Mecliste bu tek adam rejimi gelirken, bunlar vura kıra rejimi değiştirmeye çalışırken, Cumhuriyet Halk Partililer direnirken, o büyük mücadele günlerinde diğer muhalefet partileri direnirken, o büyük mücadele günlerinde birisi abuk subuk bir yayın yapıyor. Kullanıcının adı Yeliz. Rezil rezil yorumlar, muhalefet milletvekillerine bir sürü hakaretler, bir sürü rezillikler. Sonra bu beceriksiz ekrana bir basıyor, kamera bir dönüyor. O iğrenç bıyıklarıyla karşınızda Ahmet Hamdi Çamlı. Yeliz. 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 Türkiye'deki bütün Yelizlerden özür diliyorum. Türkiye'deki bütün Yelizlerden özür diliyorum. Türkiye'deki Yelizleri görünce Yeliz ama bunu görünce Yeliz diyor insan. Yeliz Allah. bin dokuz yüz yirmi üçe kanlı darbe demiş. Yeni bir devlet kurmaktan bahsediyor. Bu alçaklığı tabii cehaletle falan açıklayamayız. Artık Atatürk'ün gençliğe hitabesinde dediği gibi gaflet ve delaletin ölçüsü, ötesinde bir hiyanet çizgisindedir kendisi. Sayın Erdoğan'ın bu hadsizliği kınamasını bekledik, kınamadı. Partisinin kınamasını bekledik. Kimi kafi görmüş bunu. C H P'de birinin dili sürçse ya, dili sürçse. Sonrasında genel başkan ne derse desin, grup başkan vekilleri ne derse desin. Hatta tank palet fabrikasını satmışlar. Katarlılara satmışlar. Ali Mahir Başkan o dönem yeni milletvekili konuşma sırasında diyor ki ordu Katarlılara satılmış. Vay, orduya satılmış dedin. Türkiye'yi ayağa kaldıranlar. Bu alçak bu ifadeleri kullanıyor. Ömer Çelik Saadet Su'ya tweet bir tweet atmış, şöyle diyor. Türkiye Cumhuriyeti göz bebeğimizdir. Biz Cumhuriyetimizi seviyoruz. Ona gözümüz gibi bakıyoruz. Güya bu, bu Ahmet Hamdi'nin yaptığı rezilliği bundan onarıyor. Kimi de, kimi de bunu almış diyor ki e tamam, Ömer Çelik'in dediği geçerlidir. Çok daha vahim olanı. Geçtim AK Parti. Tayyip Erdoğan susuyorsa, Ömer Çelik etrafından dolanıp adını vererek kınayamıyorsa, AK Parti disiplin işlemi yapamıyorsa, bakanlar her şeyde sıraya giren, Fahrettin bunları sıraya sokuyor, İp gibi olun diyor bakanlara. Bir tweet taslağı atıyor. Hadi bakayım bir buçuk saatiniz var, ip gibi olun, hepsi diziliyorlar. Fahrettin Altun'un gösterdiği istikamette. Fahrettin Altun bu bakanları tesbih gibi dizip bunu kınamıyorsa bu normal bir şeydir. Demek ki milletimiz bilsin, bu ülkenin yüzde doksanı, doksan beşi, doksan yedisi Atatürk'ü sevdiğinden bahseder. Oy verilen AK Parti, oy verilen AK Parti, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete düşmanlık eden, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ilanına kanlı darbe diyen bir alçağı kınayamamaktadır, cezalandıramamaktadır, sahiplenmektedir. Onun sözü AK Parti'nin sözüdür.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.